Evet, e, bugün Proje X'i anlatacağız ama ilk başta satış ortaklığı nedir bundan bahsedeceğiz. Satış ortaklığı sistemi e, nasıl çalışır? Bu sistem Amerika'da on beş yıl önce e, ortalama olarak söylüyorum, Amerika'dan çıkmış, bütün Avrupa'da kullanılan, yurt dışında yoğun bir şekilde bu sistemden para kazanılan gerçek bir ticari sistem. Türkiye'de biz iki bin dokuz yılından beri x ticaret nokta com olarak bu projeyle e, satış ortaklığından para kazanma sistemini büyütüyoruz. Türkiye'de ilkiz bu konuda ve bu pazarı Türkiye'de profesyonel bir hale getireceğiz sizlerin sayesinde. Öncelikle e, satış ortaklığıyla satış ortaklığıyla nasıl kazanıyoruz? Nedir satış ortaklığı? Bundan kısaca bahsedelim. Satış ortaklığı bir komisyonculuk işidir. Yani e, klasik manada bir malı, yüz liralık bir malı yüz on liraya satıp yüz yirmi liraya satıp aradaki komisyondan para kazanırsınız klasik ticarette. Satış ortaklığı sisteminde ise aynı mantık vardır. Fakat internet üzerinden yürüdüğü için konsept biraz daha değişmiştir. Daha kolaydır ve bir takım avantajlar söz konusudur. Bu sistem nasıl çalışıyor? Kısaca satış ortağının bir sitesi mevcut. Bu sitede ürünlerin, satmak istediği ürünlerin tanıtımları vardır. Bu tanıtımlar direkt olarak ürünü satın al şeklinde değil, ürünle ilgili yorumların olduğu, tavsiyelerin olduğu, avantaj ve dezavantajlarının ve kıyaslamaların olduğu bir blog şeklindedir. Mantığı budur. Bu tanıtımlara denk gelen bir müşteri internette, e, çeşitli tanıtımlarla bu siteye denk gelen bir müşteri bu ürün tanıtımlarını inceledikten sonra asıl ürün sitesine bir link vasıtasıyla tıklayarak asıl ürün sitesine yönlenir. Bu yönlenme esnasında bu müşterinin bilgisayarına özel bir çerez atılır. Bu özel çerez satış ortağının bu müşteriye kaçta tıklattığı, işte nereden tıklattığı, I P numarası, hangi ürüne tıklatmış gibi bilgileri barındıran özel bir çerezdir, özel bir linktir. Bu link sayesinde bu site sahibi sitesine gelen şu müşterinin hangi satış ortağından geldiğini bilir. Bunlar özel olarak raporlamalar şeklinde gösterilir. Birazdan ekranlara paylaşacağım. Ve, e, bu müşteri ürünü orijinal sitesinden inceledikten sonra eğer satın alırsa, satın alma işlemi gerçekleşirse şu gördüğünüz komisyon şu site sahibine otomatik olarak hesabına alacak olarak yazar. Burada ciddi güzel komisyonlar söz konusudur. İyi paralar söz konusu. Ürün satışlarında yüzde ellilere varan komisyonlar söz konusudur. Yani yüz liralık bir üründe kırk lira gibi bir kazanç, e, net kazanç hem de söz konusu K D V'sini, vergisini düştükten sonra.
kırk lira elli lira arası kazançlar söz konusudur tek bir ürün satışında. Fiziki ürünlerde gene yüzde yirmi, yüzde yirmi beş kazançlar söz konusudur. Hatta bazı fiziki ürünlerde yüzde kırka varan e, satış komisyonları söz konusu. Bu satış ortaklığı sistemi dünyada yayılmasının sebebi bir takım avantajlarından dolayı. Bu avantajlar neler? Birincisi, teknolojik bir altyapıya ihtiyacınız yoktur bu işte. Tamamen mevcut bir teknolojik sistemi kullanarak büyük bir yatırıma ihtiyacınız olmadan bu sisteme girebilirsiniz. Ürün ve hizmet desteği gerektirmez demişiz. Ne demek bu? Az önce gösterdiğimiz şemada ürünü satan e, ürün sahibidir. Yani siz sadece tavsiye edersiniz. Tavsiye ettiğiniz için de bütün ürünün desteği, ürünün siparişi, kargosu, her şeyi, lojistiği, stok takibi, bütün bunların takibi ürün sahibine aittir. Siz bunlarla ilgilenmek zorunda değilsiniz. Tek yapmanız gereken ürünü tanıtmak ve bu linke tıklatmaktır. Müşteriyi memnun etmek, işte iadelerle uğraşmak vesaire gibi sıkıntınız yoktur. Siz çünkü almadan ürünü satıyorsunuz. Bakın, ürünü almadan satıyoruz. Ürünü para yatırarak, satın alarak satın almıyoruz. Tüm takip sadece sitenize ve reklamlarınıza olan e, raporlamaları incelemek ve bu takibi günlük bazda veya haftalık bazda yapmaktır. Ve hiçbir sisteme de dahil olmazsınız burada. Hiçbir e, üzerinizde size hesap soran, ne bileyim karınıza ortak vesaire kimse yoktur. Kişisel bir kazançtır. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar çok kazanırsınız. Patron yoktur. Çalışma saatleri esnektir. E, sabah çalış, gece çalış, hafta sonu çalış. İnternet ve bilgisayarın olduğu her yerden, tatilden bile yapabileceğiniz bir iş imkanıdır. Buna ek iş gözüyle de bakabilirsiniz ama profesyonel manada e, X-Ticaret'te gerçek manada ek iş değil de tam zamanlı iş olarak yapan arkadaşlarımız var bu işi. Peki satış ortaklığı havuzları var dedik. Bu havuzlar neler? İşte X-Ticaret bir satış ortaklığı havuzudur. Yani siz satış ortaklığı havuzlarında satmak istediğiniz birçok ürünü bir arada görürsünüz. Böylece tek bir muhatabınız vardır. Ödemeleri tek bir yerden alırsınız. Çünkü e, ayrı ayrı ürünleri sattığınız zaman farklı sitelerden bu ürünlerin ödemelerini, bütün bu takibi ayrı ayrı yapmanız gerekir. Ama bir satış ortaklığı havuzundan bu işi gerçekleştirdiğinizde tek bir muhatabınız olur.
Ürün satış analizlerine ulaşabilirsiniz raporlamalarla. Çok detaylı bir şekilde. Bütün teknolojik altyapıyı kullanırsınız. Sistemin sunduğu avantajlar vardır. Ve ürün sahipleriyle dahi görüşmenize, özel anlaşma yapmanıza gerek kalmaz. Tek bir muhatabınız vardır. x ticaret nokta com. Her türlü ödemenizi, her şeyinizi oradan alırsınız. Hatta sizin vergilerinizi, stopajlarınızı bile ödeyerek kazancınızı resmileştirir X-Ticaret. Herhangi bir şekilde maliyeyle hiçbir sıkıntınız olması söz konusu değildir. iki bin dokuzdan beri bu sistem, e, bu şekilde profesyonel bir şekilde devam etmektedir ve daha da büyüyerek devam edecektir. Tabii, e, X-Ticaret yurt dışında bu işi yapan Clickbank gibi bir takım sitelerin Türkçeleştirilmiş, Türk, Türkiye uyarlanmış bir şeklidir. Farklı